Komedi. Peki. <laughs> Ee, iki bin sekizde doğacak bir çocuk için erke, bir erkek ismi. iki bin sekizde doğacak bir erkek çocuğuna isim bulur musunuz lütfen? Ne oldu? Bir şey söyleye söyleye elini kaldırıyorsun ama ne anlamadım.
Ne olur kabul edin ya. Dijital Can ne olur. Dijital Can.
Ne olur? Dijital Can.
Evet. Lütfen.
Dijital Can. Güzelmiş ya.
Yalvarıyor.
Dijital Can. Peki, peki. Başka? Kusura bakma.
Ne olur ya.
Seneye bir daha gel. Çalış, daha genç. Peki, bir daha.
Hüsnü Gül.
Efendim?
Hüsnü Gül.
Hüsnü Gül.
Hüsnü Gül.
Gül Hüsnü olsa daha iyi.
Hüsnü Gül. Hüsnü Gül. Olmadı. Sen de biraz daha çalışman gerekiyor. Evet.
M S N.
M S N.
Olabilir.
M S N.
Kulağa fena gelmez.
Tamam. Çıkış noktamız M S N arkadaşlar. Üç, iki, bir.
İkbal Pınar. M S N Timuçin. Fırat Candaş.
Öğretmenim Fırat bugün gelmedi.
M S N oğlum. Fırat'ın avukatı mısın çocuğum sen?
Öğretmenim dün bana M S N'den yazdı, gelmeyeceğim dedi, ben de söylüyorum işte.
Evet öğretmenim, aynı mesajı Bana da çekti, çalışmadık.
mı? Bravo.
Çalışmadık öğretmenim.
Tek ayağınızın üstünde durun.
Ama
durmayacağım öğretmenim ben. Yeter artık ya. Yemin ederim durmayacağım ya. iki bin sekiz yılında böyle eğitim lanet olsun artık ya.
Ya saçmalama cetvel.
Hayır ya, cetvelden de bıktım artık. Yeter artık ya, çocuğuz diye üstümüze üstümüze geliyorsunuz.
Film türü. Ya kaldınız öyle değil mi? Beklemiyordunuz. Evet. Şizo, şizofrenik, kurgu.
Şizofrenik bilim kurgu.
Peki başka? Evet.
Kung Fu.
Kung Fu.
Kung Fu.
Anladım, çok güzel. Başka? Evet. Çatlama, Ha?
Siber romantik. Siber romantik.
Siber romantik. Siber romantik.
İnvent ederim seni. Çok fena invent ederim. Bir de ignore yaptım mıydı bittin sen.
Hocam sizi listeme ekleyeyim mi? İster misiniz?
Konfirm edeceksin yani beni ha?
Yes.
Ben bugüne kadar bir kere bile konfirm edilmedim be.
O zaman seni bir diletlerim. Böyle bitersin.
hadi, hadi, Hadi ayaklarınızı kaldırın.
Dilet dilet dilet.
Kerat cetvelini e, yirmiden geriye tek tek sayın.
Uydurma, kerat cetvelinde öyle bir şey yok.
Evet.
Uydurma denmez hocaya. Süper bir ortamdayız. İstediğimi yaparım. Uydurdum, site açtım şimdi. Şu anda açtım.
İki nokta üst üste parantez kapayı çok yapmak isterdim gülümsemek babında ama... çok gıcıksınız C- Cetvel Cavidan hocam.
Hiç. Sibercan nerede peki?
Eyvahlar olsun.
Bel altı soruyorsun. Çalışmadım ben buna. Sayın bakalım çocuklar. Siber alemdeki siteler. Haydi.
Siber Barış. Sibercan.
Siber Turnagöl bir de.
Evet. Tür.
Hı hı.
Politik opera.
Politik opera. Allah Allah. Sonunda oldu bak. Azimle, azimle. Evet. Politik opera.
Hocam yeter artık buradan Milli Eğitim Müdürlüğü'ne sesleniyorum. Yuh!
Böyle eğitim sistemine yok.
Çocukların hepsini geri zekalı yaptınız. Yuh!
Evet hocam.
Son türümüzü alıyoruz. Evet.
Hababam Facebook.
Allah Allah.
Hiç film seyretmemiş ki hayatında.
Allah. Hababam Facebook. <laughs>
Millet liseden arkadaşını falan buluyor ya, kafası karışıyor.
Evet, aynen. Başka? Heh. Jüriden bir şey var.
Zombi.
Nerede?
Zombi türü. Orada oturanlar zombileştiler artık. Evet. Piyanist şantörlü sabah programı türünde film. Piyanist şantörlü sabah programı. Hadi bakalım.
Çal tatlım. İşte bu çocuklar. Türkiye'nin gerçeği. <laughs> Anneleri kötü yetiştirmiş. E ben ne yapayım anam? Onları persille mi yıkayayım, tek tek temizleyeyim ha? Burada reklam oldu tabii, fark ettim. Ayrıca da şimdi bir telefon bağlantısı alacağız. Bunların anaları kim, beni bulsunlar. Bunları okutacağım ben bedava. Anan kim çocuğum senin?
Nikah masasına oturduk işte biz.
Oturdun işte.
Ah ah.
Yeteneklerini göster evladım, Türkiye keşfetsin seni. Zoom yap, zoom yap.
Buradan Cengiz Furtoğlu'na sesleniyoruz. Sizi seviyoruz Cengiz hocam. Gelin kurtarın bizi buradan.
Görüyorsunuz değil mi işte? Anneler, işte anneler. Kumar oynuyorlar. Çamaşır yıkıyorlar ama çocuklarına bakamıyorlar. Doğurup doğurup sokağa, okula atıyorlar. Anaokulları çocuk doldu canım. Yeter. Bu ne çektiğimiz böyle? Aa ama. Çal çocuk.
Doğura doğura bir kaldı analar babalar. Işığı gören geliyor şerefsizim.